Arkadaşlar merhaba, yeni bir inşaat videosuna hoş geldiniz. Bugünün listesinde 5 top 14'lük demir 5 metre 70 santimden keseceğiz. Makası ben yalnız kullanıyorum. Bu 5 topu yok etmek gerçekten hiç kolay olmayacak. Kaldır, makasa yerleştir, parçala. Ayrı ayrı bırak. Yorucu. Sabah aldığımız götürüyü bugün gün içinde bitirirsek onaylanmış olur. Eğer bitirmesek yazılmayacak. Arkadaşlar biz şimdi burada konuşurken bile zaman kaybediyoruz. Sabah 9'dan başladık. Şu an saat 11'e geliyor. Toplamda 1,5 top yok ettik. Şimdi aşağıya inelim, ufak bir iş vardı. Daha önceki videolarda size asansörü göstermedim. Evet, burası binanın asansörü olacak. 2-3 gündür kalıpçılar kalıbını yavaş yavaş söküyor. Ve arkadaşlar kocaman vinç top demiri aşağıya indirirken düzenli olmayınca çubuklar üst üste gider ve kendi aralarında sıkışır. Makasçı adam çubuğu kaldırır ve çeker, diğer uç diğer demirlerin içinde sıkışık ve sabit, hareket yok. Bu durum makasçı adamı çok yorgunluğa sürüklüyor. Burada inşaatçı arkadaşlar için söylüyorum. Vinçle top demiri kaldırınca zinciri nereye bağlayacağınıza dikkat edin ve özen gösterin. Sonra da uğraşmayın.
Arkadaşlar sabah 9'da başladık. Şu an saat 2 çeyrek. Geriye 2 top kaldı. 3 top yok edildi. Aslında bu liste 2 kişinin yapacağı işti. Fakat ben kabul ettim ve bugün bitireceğime inançlıyım. Bu arada biz burada 4 kişi çalışıyoruz. Sayımız biraz az. En çok da ondan etkiliyor. Sayımız çok olsaydı belki bir yardımcı olurdu, yanımda birisi olurdu. Şimdi iki arkadaşımız kolon hazırlığı yapıyor. Diğeri de etriye. Ve gördüğünüz gibi ben de arkadaşlara demir kesiyorum. Onların işlettiği tüm demirler ben kesiyorum. Kesmeye devam. Bir top daha açmak üzereyiz.
Hava kararıyor ve gün batımı yaklaşıyor. Gökyüzü renklerle dans ederken demirlerin sayısı tükenmiyor. Tükenecek ve bitireceğim. Evet arkadaşlar, geriye 90 çubuk kaldı. Bitirdik. Yarım saat sonra en fazla. Olsun en geç bir saat. Arkadaşlar, kestiğim demirler bir kısmı buraya bıraktım bu şekil. Demirlerin arasında boşluk var. Paket biçimde vinçle aşağıya indireceğiz. Bunlar tabliye için. Diğer parçalar da şu an kolonlarda kullanıyoruz. Her bir kolon 6 metre. Arkadaşlar, her bir 14'lük top demir kaç kilogram? 1 ton 210. Toplamda 5 top kestik. Kaç ton ediyor? 6 ton.
Bugünün görevini tamamladık. Şimdi makasın üstünü kapatıyoruz çadırla. Geceleyin yağmur yağarsa makinenin içi ıslanmasın. Arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde. Videoyu baştan sona hiç öne almadığınız için, sarmadığınız için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.